Herkese merhaba. Bir Tık Kavram bugün sizler için uzaktan öğrenme ortamlarında etkileşim kavramını ele alıyor. Haydi başlayalım. İnsan yaşamak için neye ihtiyaç duyar? Temel düzeyde beslenme, barınma ve güven ihtiyaçları karşılanan insan için hiç kuşkusuz bir diğeriyle ilişkide olma ihtiyacı öne çıkıyor. Peki öğrenme ortamlarında durum nasıl? Özellikle yüksek öğretimde öğrenci sayılarındaki artışın, öğretmen merkezli öğretim yöntemleriyle ders anlatımlarına daha çok zaman ayrılmasına ve grup çalışmalarına ayrılan zamanın azalmasına neden olduğunu görmekteyiz. Elbette bu durum en çok gençlerin etkileşim ve bir diğeriyle ilişkide olma halini etkiliyor. Öğrenci sayısındaki bu artış hem öğretim yöntemlerini hem de değerlendirme yöntemlerinin seçimini etkileyerek çoktan seçmeli ya da otomatik değerlendirmeye uygun yöntemlerin seçimine neden oluyor. Sonuç olarak öğrenci sayısı arttıkça öğrencinin öğretim elemanı ve diğer öğrenenlerle olan etkileşimi de azalıyor. Araştırmalar yüz ve daha fazla öğrencinin olduğu derslerde dönem içerisinde soru soran ve görüş bildiren öğrenci sayısının ondan az olduğunu göstermektedir. Sonuç olarak sınıf mevcudu arttıkça dersler daha çok bilgi aktarımına odaklanmakta, araştırma, açıklama veya tartışma etkinlikleri geri planda kalmaktadır. Oysa özellikle sosyal yapılandırmacı bakış açısına göre öğrenme süreci en iyi tartışma ve sosyal etkileşim yoluyla şekillenir. Bu yolla kendi bilgi ve deneyimlerimizin doğruluğunu diğerlerininki ile karşılaştırıp sonuca ulaşır, kişisel anlamlarımızı inşa ederiz. Bu kimi zaman bir gruba geliştirdiğimiz aidiyet, kimi zaman değişen ya da yeni oluşan bilişsel şemalarımız olabilir. Manuel Castells'in deyimiyle bilgi, insanlar arasındaki etkileşim içerisinde üretilir. Böylelikle her insanın eşsiz ve biricik oluşunu destekleyen kilit bileşenlerden biri olarak etkileşim yöntemleri karşımıza çıkar. Yine yapılandırmacı bakış açısına göre öğrenme, öğrenen, öğretmen ve diğerleri arasında iletişim ve etkileşim gerektiren sosyal bir süreçtir. Teknoloji ise tek başına bu sosyal sürecin yerine geçemez. Ancak bu süreci kolaylaştırabilir. Bugün hem bilginin üretim süreci hem de etkileşim ve ağ bağlantılar ile yayılması farklı anlamlar kazanarak temsil edilme biçiminin değiştiğini ve bu kapsamda bilgi iletişim teknolojilerinin öne çıktığını söyleyebiliriz. Peki bilginin üretilmesi konusunda öne çıkan öğrenme ortamları, özellikle de uzaktan eğitim ortamlarında etkileşim konusu nasıl ele alınıyor? Etkileşim süreçleri, yöntemleri neler? Peki gelişen teknoloji ve kesintisiz öğrenme süreçlerinde etkileşime yönelik örüntü ve eğilimler geleceğin öğrenenlerine neler vaat ediyor? Gelin yakından bakalım. Uzaktan öğrenme ortamlarında etkileşim, başlarda öğrenci ve diğerleriyle çift yönlü iletişim aktiviteleri olarak tanımlanmış. Elbette gelişen teknoloji ve öğrenme sistemleri ile bu tanım genişleyerek öğrenen öğrenen, öğrenen öğreten, öğrenen içerik, öğrenen arayüz, öğrenenin kendisiyle etkileşimi, çevre ve kurumla olan etkileşim türlerinin tanımlanmasına sahne olmuş. Tam da bu noktada uzaktan öğrenirken birbirinden uzakta bulunan bu öğeler için özellikle Michael Moore'un etkileşimsel uzaklık kuramı değerli bilgiler barındırıyor. Moore'a göre uzaktan eğitimdeki uzaklık kavramı, öğrenen ve öğreticinin farklı mekanlarda bulunmasından kaynaklı fiziksel uzaklıktan farklı. Aslına bakarsanız uzaktan eğitimdeki asıl uzaklık, öğrenenin öğreten ve diğerleri ile kurulamayan daha çok etkileşim ve iletişime dayalı uzaklığıdır. Örneğin sosyal medyada karşılaştığınız bir öğretim elemanının bilgiselinde etkileşime girdiğinizi düşünelim. O an yaşadığınız etkileşimsel yakınlık, yazdıklarınıza bulduğunuz karşılık ve iletişimde olma hali fiziksel uzaklığın önemini azaltarak sizi daha çok yorum yazma ve etkileşimde bulunmaya teşvik edecektir. İşte uzaktan eğitim süreçlerinde de etkileşim unsurları dikkate alınarak tasarlanan derslerde etkileşimsel uzaklığın azaldığını görüyoruz ve öğrenenin katılımı da buna bağlı olarak artmakta. Böylelikle Moore'un belirttiği gibi çevrim içi öğrenme ortamlarında fiziksel uzaklığın etkileşimsel uzaklıktan daha az anlamlı olduğunu ifade edebiliriz. Bu konuyu uzaklık kavramını ele alacağımız bir başka içeriğimizde incelemek üzere şimdilik yönümüzü tekrar etkileşim kavramının kendisine dönelim. Sayı ve çeşitlilik bakımından etkileşim kavramının öğrenen öğreten, öğrenen içerik, öğrenen öğrenen başta olmak üzere farklılıklar gösterdiğini belirtmiştik. Buna göre öne çıkan sorularımız şu şekilde. Bir öğreten olarak uzaktan eğitim ortamlarında hangi etkileşim türlerini seçmeliyiz? Seçilen bu etkileşim türleri tüm uzaktan öğrenme gruplarında geçerli midir? Bir öğrenme ortamında tüm etkileşim türlerine yer vermek mümkün mü? Terry Anderson tarafından geliştirilen etkileşim eşdeğerliliği kuramı bu sorular için önemli cevaplar barındırıyor. Öğrenen öğrenen, Öğrenen, öğreten ve öğrenen içerik ile etkileşimi temel alan kurama göre tüm etkileşim türlerini üst seviyede kullanmak yerine bir etkileşim türünün en üst düzeyde tutulması derin ve anlamlı öğrenme için daha işlevseldir. Bu konuya ilişkin yapılan çalışmalarda ise öğrenenlerin özellikle çevrimiçi öğrenme ortamlarında içerik ile olan etkileşimi ve öğreten ile olan etkileşim türüne daha çok ihtiyaç duyduğunu öne çıkarmakta. Öğretenin eş zamanlı bir şekilde öğrenme ortamında bulunmadığı durumlarda ise öğrenenlerin öncelikle içerikle olan etkileşime ve diğer öğrenenlerle kurulacak etkileşime yöneldiklerini görüyoruz. Buradaki kilit nokta sizin öğrenme grubunuzun ne tür koşullarda ve ne zaman grup etkileşimini tercih edeceği. Araştırmalara göre öğrenenler için etkileşim kurabildiği, belirli bir iletişim ve tartışma ortamında bulunabildiği öğrenme süreçleri daha tercih edilebilir. Böylece öğrenme ile daha pozitif bir ilişki kurduklarını görüyoruz. Peki uzaktan öğrenme ortamlarında tüm bu etkileşim süreçlerini hangi uygulama ve yöntemlerle desteklemek mümkün? Tony Bates tarafından kaleme alınan, Türkçe'ye de çevrilen Dijital Çağda Öğretim kitabı bu konuda önemli bilgi taşları sunuyor bize. Kitapta özellikle etkileşimli öğrenme konusunda müzik notalarını ses dosyalarına çeviren yazılımlar kullanarak beste yapmayı, çevrim içi simülasyonlar yoluyla kavramları test etmek için veri girmeyi veya bilgisayar tarafından kontrol edilen karar verme senaryoları veya oyunlar kullanmayı, öğrenme ortamlarında etkileşimli çevrim içi kitap ve etkileşimli videoları dahil etmek, e-portfolyo çalışmaları ile geri bildirimi kolaylaştıran farklı uygulamalar gibi birçok öneri ve örneğe yer verildiğini görebiliyoruz bu kitapta. Uzaktan eğitimde etkileşimli öğrenme konusunda yapılan bir araştırmaya göre etkileşimli bir oyun uygulaması ile yapılan sınır geçiş uygulama eğitiminde öğrenenlerin araç içerisindeki kaçak ürünleri nerede arayacağı ve yolcu ile kurulacak iletişim sürecini bu uygulama üzerinden öğrenenlerin diğer öğrenenlere göre yüzde yirmi sekiz daha fazla başarı sağladıkları anlaşılmış. Benzer şekilde yüksek öğretimde öğretmenlik uygulaması dersleri için geliştirilen sanal sınıf simülasyonlarının kullanımlarına ilişkin öğrenen ve öğreten görüşlerinin de olumlu olduğunu görüyoruz. Çevrim içi derslerinizde etkileşimi desteklemek için kullanabileceğiniz etkililiği kanıtlanmış diğer uygulamalar ise şu şekilde. Ders içinde sosyal ağ araçlarının kullanımı, sosyal medya dediğimiz ya da Web iki nokta sıfır dediğimiz araç ve uygulamaların kullanımı çevrim içi derslerinizdeki etkileşimi olumlu yönde etkiliyor. Yine ders içinde kullanacağınız tartışma forumları derslerinizi etkileşimli hale getirmek için önemli bir ortam oluşturuyor. Ayrıca oyunlaştırma öğelerinin kullanımı, puanlar, rozetler, geri bildirimler, seviye, ödüller, meydan okumalar gibi oyunlaştırılmış unsurlar çevrimiçi derslerinizin daha etkileşimli geçmesine katkı sağlıyor. Sokrates'in kullandığı diyalog ve sorgulamadan, öğrenme ortamlarında giyilebilir teknolojiler ve akıllı asistanların kullanıldığı bugüne, etkileşim, özünde desteklediği ilişkide olma psikolojik ihtiyacı ile insan için her çağda önemini koruyan bir yere sahip. Görünen en büyük değişim ise insanın makine ile etkileşimi ve etkileşim yoluyla makine öğrenmelerine evrilen süreçlerle ilgili. Böylece uzaktan eğitimde beşinci nesil olarak adlandırılan akıllı esnek öğrenme modelleriyle etkileşimin en üst düzeye çıkarılması mümkün olacak gibi görünüyor. Uzaktan eğitimde etkileşim kavramını ele almaya çalıştığımız podcast bölümümüzün sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir kavramla buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıkla kalın.